Gel vatandaş gel. Kralı burada. Kralı gel vatandaş seç ayır gel. Gel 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 gel.
Bir bağırma dur, ses üst üste biniyor. Bir dakika. Alo.
Allah.
Muhittin.
Rahatsız mı?
He canım.
Bu ne kadar?
Ne? Hereke.
Her şey tamam.
5000'de. 3500 bize gelişir lan zaten. Turist mi? Tamam çak 5000'e çak. Haydi. Haydi. İş yerinden önemli değil. Ha.
Arif bak. Alalım mı?
Al al.
Al. Kabin.
Arkada canım.
Sevindi.
Kaç para verdin?
Bir şey değil ya.
Birader çok güzel çıkma ışın kılıçlarım var, ilgilenir misin?
Hadi canım hadi ilerle.
Pardon Faruk abi, tanıyamadım.
Hayırdır lan?
Tanımıyorum ya.
Haber Bob? Faruk!
Allah kahretmesin seni. Kalıyor musun bu gece?
Birine benzetti herhalde.
Ya çıkmadın yani dışarı.
Tamam iki kere falan çıktık işte.
Nasıl bulacağız adamı? Neydi adı?
Çungo.
Dünyada olsa normalde gidip barmene sorulur.
Ben sorayım mı?
Oğlum sen hiç konuşma, seni burada iki kere söküp takarlar ha. Aha.
Takarlar vallahi.
Buyurun.
Karavel.
Garavel de kim?
Evet hocam gel gel dedin geldik.
Kimsin sen? Git başımdan.
Sen Garavel değil misin?
Değilim, kaybol.
Ne Garaveli, biz Çungo'yu arıyoruz.
Çungo'yu kim arıyor?
Rendroy. Negne'ye gideceğiz.
Çungo benim. Ceku sen misin?
Ben ne bileyim kardeşim, hepsi kapşon takıyor. Evet Çungo, işimizi halledelim. Bizi Rendroy gönderdi. Negne'ye gideceğiz.
İki kişi demiştiniz. Dört kişi mi geldiniz?
4 kişi. 3 tam bir de robot.
Önce para.
Al hocam.
Bu dolar. Bu olmaz. Sen bununla ciklet al. Başka ne var?
Vallahi 20 milyon var.
Türk parası olur.
Bu adamı hiç gözüm tutmadı.
Ha bunlar mı? Bunlar dandik oğlum.
Vallahi mı? Hocam bunların nitrojenini falan koydun mu?
Ne nitrojeni ya? Gel. Gel.
Ne nitrojen oğlum?
Oğlum tek tek tabir kullanıyorum ki bizi saf zannetmesinler.
216. Sen benimle gel.
Ha ben seninle gelmem. Sen çok deli kullanıyorsun. Arif.
Hop sen daha önce bindin mi lan?
Oo, Aksaray Taksim hattında çalıştım oğlum.
Hadi hayırlı işler.
Kaçtık ulan, kaçtık.
Diyorum dur.
Arif! Arif! Bak ne diyor oğlum robot, açık tutmuyor. Ulan Lok ne çakal adamsın lan.
İleride çuru ağaçları var, orada dururuz.
Hadi oğlum. Hadi oğlum düş. Hadi oğlum. Hani her yerden çekiyordun hadi. Hadi.
Alo.
Hah. Alo Muhittin. Arif ben. Amerikan başkanı dahil herkesi devreye sokun. Uzaylılar tarafından kaçırıldım. Ne? Evet tarafından.
Lan bir durun lan. Ya Arif bırak ya. Neredesin oğlum? Ne yapıyorsun?
Muhittin oğlum şaka değil. Uzaylı diyorum. Gemideyim oğlum. Gemideyim ya.
Gemide mi? Ne gemisi lan?
Muhittin bağır biraz. Polise git, karakola git. Alo.
Ses gidip geliyor Arif. Sonra ara, sonra ara.
Alo. Alo.
Kafası iyi galiba.
Alo. Muhittin. Muhittin şaka değil. Uzaylı diyorum. Alo. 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 Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Korkma.
Ne diyorsun ya? Allah'ım beni nasıl bir imtihan ediyorsun Allah'ım.
Beni dikkatli dinle. Aradığın güç içinde. Kontrolü kaybetme. Buradan kurtulacaksın ve beni bulacaksın.
Hocam sen kimsin? Cin misin? Normal adam mısın? Daha o belli değil. Aha.
Oynama. Dinle beni. Sen seçilmiş adamsın. Gora'ya inince beni bul. Anladın mı? Bul beni.
Babacım seçilmiş adam mı kalmadı? Kimsiniz? Ne film dönüyor burada?
Sinyal çok zayıf. Bul beni.
Telefon çekmiyor, bu çekmiyor. Seçilmiş adam nedir ya? Dükkanı bırakıp gelmişim zaten. Ah Arif kafana sıçayım senin, kafana sıçayım.
Mahkum, dön arkanı.
Ha şuraya da uzanayım çıplak. Ne diyorsun kardeşim sen?
Zorluk çıkarma, dön arkanı.
Peki tamam. Ah. Bak kardeşim. Biz usul erken bilen insanız. Sen iyi bir insana benziyorsun. Şunu al. O girişte öyle bir tatsızlık oldu. Onu unutalım. Ben istiyorum bana burada iyi bakılsın. Benim adım Arif. Şunu al. De ki Arif abim böyle biraz zeytin, bir ekmek, böyle küçük kalıp beyaz peynir, bir de tuvalet kağıdı istiyor de. Al. Al şunu ya.
Oha. O parayla bir ay geçinen aile var. Terbiyesiz. Yavaş. Bana bak, bari bir şarj aleti ayarlayın oğlum. Şarj bitti, şarj. Siyah.
Bugün çift takılacak mahkumlar şunlardır: Jack Bailey, Chris Lowry, Günter Westenhaus, Jose Gabriel Estevez, Will You Marry Me, Akimi Naname. Lütfen danışmaya.
Japon da gitti. İsyan yok abi, isyan yok, isyan. Bir tek benim mücadelemle olmaz ki ya. Siyah oraya oynamaz.
Hadi ya. Beyaz fili buradan buraya oynuyorsun ya.
Abi siyah beyaz yine adamın yanında olay yapma, çakılıyor. Baştan baştan, vallahi. Kafam gitti abi, anonstan kafa karıştı. Baştan. Aslında bir fotoğraf makinesi olacak, çekeceğim burayı abi. Dünyada süper belge, ben sana diyeyim. Topla.
Tamam be.
Aha geldi bir tane daha. Gel gel, panayır var gel. Ya bak.
Ya beni burada bırakmayın. Beni bunlarla bırakmayın.
Bağırma bağırma. Biz de oralardan geçtik. Bağırma. Çok dikkat çekiyorsun.
Robot oğlum o, robot.
Ha robot. Al mutfağı yanına al. Mutfak robotu.
Gerginlik yaratma oğlum, robot diyoruz ona, robot. Android o.
Vallahi mı? Merhaba robot.
Merhaba.
Robot musun sen?
Evet.
Ne işin var burada?
Komutan Logar beni cezalandırdı.
Komutan Logar mı? Onun ben amına koyayım. Yak bir tane robot. Adın ne senin?
216.
216 mı? O nedir lan?
215'in bir üst modeliyim ben. İkinci nesil 16. segment. Geliştirilebilir zeka. Ayrıca yüksek hareket kabiliyeti, 7 saat ses ve görüntü kaydı.
Ses kaydı mı? Her yerden çekiyor musun peki? Her yerden alıyor musun?
Ne biçim konuşuyorsun sen be?
Ne bileyim oğlum, robota ne sorayım lan? Bir şey yer misin? Bir şey içer misin? Yazık lan. O da bizim gibi mahkum abi. Robot da olsa gariban o. O kafadaki çıkıyor mu?
Komple her yerim sökülüyor.
Vallahi mı lan? Yazık ya. Bir hoş geldin deyin oğlum, ağlıyor herif.
Hadi hoş geldin. Hoş geldin. Belki ağlamaya programlıdır.
Yazık abi, baksana haline.
Faruk ben. Bob Marley Faruk.
Merhaba.
Bana bak, sen fotoğraf çekebiliyor musun lan?
Efendim?
Neyse bırak. Beyler bir hoş geldin deyin oğlum. Robot robot insan ayırmayın. Herkes eşit. Hadi hoş geldin Arif ben.
Öldürmedim bana.
Arif kardeş.
Evet.
Biz bugün sana yanlış yaptık. Affet.
Tamam canım. Önemli değil. Uzaydayız. Herkesin kafası karışık. Olur böyle şeyler.
Tamam mı lan?
Tamam abi.
Bir daha uçacağı bir yanlışınız olmasın. Çizerim. Olay bir çocuksun. Hiç rahat durmuyorsun bakıyorum ha.
Senin miydi yatak? Pardon hocam.
Otur otur. Al bunları, muayenede unutmuşsun.
Oo eyvallah, sağ olasın.
Tanışalım.
Tanışalım. Arif Işık. Her türlü halı kilim turistik gezi. Buyur hocam.
İyi. Bob Marley Faruk ben.
Türk müsün Bob Marley?
Evet.
Yaşa be. <laughs> Yak hocam.
Yok. Kullanmıyorum.
Vallahi mı?
Şuradan şu öndekini versene bana.
Şunu mu?
Aha.
Al.
Eyvallah.
Ne kadardır buradasın Bob?
8 yıl oldu. Ebenin.
Pardon.
Yani.
Pardon ya. 8 yıla ben burada 8 dakika durmam hocam. Hiç yakıştıramadım sana.
Ya Kuşadası'nda barım vardı benim. Çok güzel müzik yapıyorlardı. Reggae.
Tutmadı mı?
Tutmadı. He. Borç geldi gırtlağa dayandı. Alacaklılar geldi öldürmek için. Ben de bir gün boynuma taşı bağladım. İskeleden tam salıyorum kendimi. Pat! Uzay gemisindeyim. Bambaşka bir dünya. Sen olsan şimdi geri döner misin ha?
Yani.
He. Hadi döndün diyelim. Alacaklılar geldi. Neredeydin oğlum bu? Abi uzaylılar kaçırdı beni falan filan ha.
Yemez.
Yerler ha?
Yemez.
Yemez. Ondan sonra medyası var bu işin. Her gün manşetsin uzaylıların kaçırdığı adam. Bak.
Bunlar sana ters.
He. Senin gözünün yağını yiyeyim ben.
Ya ben de uzayında değilim ama buradaki muamele yanlış. Yani uzaylı deyince insan daha bir medeni bekliyor ya.
Mahkumsun lan sen burada. Adam hasretme. Mahkumsun. Bakma ben rahatım, mutfakta olduğum için rahatım. Yani taş ocağında çalıştırsalar var ya, eşek gibi çalıştırırlar adamı. Bir de çip takıyorlar, öyle maymun gibi dolanıyorsun ortada.
Şuraya bak. Taş ocağı, çit. Bu mu uzaylılık, bu mu? İnsanlık bu mu ya?
İstersen seni yanıma alayım mı mutfağa?
Ya ne mutfağı hocam? Buradan kaçmanın bir yolu yok mu?
Gemi bulacaksın.
Gemi bulalım nedir yani gemi?
Tamam, sakin ol, sabırlı ol. Bitiyor. Son rötuşlar. Bitti. Al.
Ne bu gemi? Şaka değil mi bu?
Şaka tabii, şaka. Buradan kaçman imkansız yani, onu demek istiyorum sana.
Ya hocam bırak, ne imkansızı ya. Bir şekilde kaçılır, ne var yani? Kusura bakma ama Bob biraz bilim kurguya uzaksın galiba.
Ben bilim kurguya uzağım ha. Ben bilim kurguya uzağım. Ha. Sen kimle konuştuğunu bilmiyorsun tabii, öyle konuşuyorsun.
Ya ne diyorsun hocam ya?
Ben var ya, ilk Türk bilim kurgu senaryosunu yazan adam.
E barım var diyordu.
O sinemaya küstükten sonra canım.
Ha bir de sinemaya da küstün.
Yıllar önceydi. Seks filmlerinin son dönemiydi. Sinemada yenilik, yeni bir soluk arıyordum.
Yok abi yok. Mümkün değil. Olur mu abi? Benim adım Erşan Kuneri. Pornocu muyum ben? Donla sevişecek dedim ben. Tabii canım tabii. Ahçı, uşak, bahçıvan, şoför hepsi. Köşkte geçiyor olay zaten abi. Ahçı bahçıvanı, bahçıvan şoförü, şoför uşağı, sonra hepsi uşağı. Tabii tabii. Bastır hemen afişi, seçip gönderiyorum. Filmin adı Grup İndirimi. Hadi baba, hadi baba. Dik durun lan. Kaldır, kaldır kafayı, kaldır, kaldır. Güzel. Evet. Bu. Güzel. Bu. Sen kimsin? Çık dışarı, çık. Kendin ol biraz. Taklitçi olma.
Erşan abi, Faruk abi gelebilir mi?
Beklesin, beklesin dur. Bak bakayım. Bu. Mavi donun var mı?
Var abi.
Ya donunu kendi getiriyor. Bu. Tophaneli. İnsan gibi değil, hayvan gibi sevişmeni istiyorum, tamam mı? Hayvan gibi, hayvan gibi.
Her zaman abi.
Hadi bakalım. Filmin adı Darbeli Matkap. Dağılın. Faruk gelsin.
Faruk abi.
Merhaba Erşan abi.
Dışarıda tank görüyorum Faruk. Hayırdır, bir kutlama mı var?
Geçelim onu abi. Muhteşem fikirlerim var. Sinemada yepyeni bir soluk. Bilim kurgu ne dersin?
Bilim mi? Ver bakayım.
Amerikalılar bu işe girdi abi. Bu işte muhteşem para var.
Cinsellik var mı?
Yok abi. Bir robotun başından geçen maceralar. Filmin adı 6 milyon dolarlık adam. Nasıl?
6 milyon mu? Sen beni batırmak mı istiyorsun Faruk? Ayrıca memlekette döviz yasak, bilmiyor musun?
<laughs> Filmin adını değiştirebiliriz abi.
Mesela?
Ayda sevişenler nasıl?
Olmaz. Ayda olmaz. Bir haftada çekmemiz lazım.
Onu hallederiz abi. Bir robot ayda bir astronota aşık oluyor. Nasıl?
Güzel. Güzel. Ayda sevişenler güzel.
Abi ben avansı rica edeyim. Hemen mekan bakmaya gideyim.
Olur. Kutlayalım bunu. Kent var, Marlboro var. Hangisinden içersin?
Erşan abi. Erşan abi, polisler geldi. Seni yabancı sigara bulundurmaktan dolayı tebrik ediyorlarmış.
Tebrik değil, tevkiftir o. Gidelim. Kanundan kaçılmaz.
Erşan abi, film abi. Erşan abi, bilim kurgu abi.
O film yattı Faruk. Yattı.
Hadi yatalım artık. Bir daha da bana bilim kurgu deme.
Hello.
Hello. My wife and I would like to see some precious carpets of yours. Could you...
Ne demek? Nice to meet you. Nice to meet you.
So, you're speaking English?
Speaking English? I live in English. It's not only language to me, it's totally best way of expressing my own. You know, sometimes I'm dreaming of a world all people understand each other perfectly. Yes, I have a dream. Imagine all the people dancing and touching each other, communicate in a joyful harmony. Oğlum çay söyle, bakma sığır gibi. Tea?
No thanks.
Sen söyle, siktir et. Carpets, right? Halı, carpet, yes.
Yes, big one.
Big carpet. I have a lot of styles and dimensions. First of all, this one. Totally silk, flying carpet. Be careful.
No.
Bu en dandiği hesap et. This one is cheap. Believe me. This one, but that one, artık buna da daha ne diyeceksin? Ha? This one is also flying. Be careful. What do you think?
What do you think, my dear?
Karıya sorma artık da karıya ne soruyorsun? Let me ask you something. Are you interested in space stuff? UFO, photos, UFO? Interesting. Be careful. What do you think? UFO.
No.
Ha? Yenge?
Just carpets.
Carpet. Okay. Nuri! Buyur. Carpet, carpet diyorsun ama. Be careful. Seyret. It's very old Ottoman. Bu halımızda ise otantik desenler yoğunlukta olup çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı. Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya. Fiyatı çocuğun ameliyatı da dahil 5000 dolar. Ne içirdiniz lan bana?
Arif Işık, 8 Aralık 1968. Gora Askeri İthalat Birimi tarafından kaçırılmış bulunuyorsunuz.
Efendim?
Devam et.
Şu andan itibaren Gora Birliği'nin malısınız. Transporter inisiyatif aktarılma boyunca...
Ne diyorsun ablacığım sen?
Dünyalı dostum, tam olarak anlamadın galiba. Kaçırıldın.
Hocam bırak Allah aşkına ya. Kostüm mostüm tamam da biz bunları çocukken yapıyorduk, bırak. Fikir güzel, mekan güzel ama yemezler lütfen. Burası yemez lütfen.
Ne oluyor Ciba?
İnanılmaz, şokta sanırım.
Ya, güç kalkanları devreye alındı mı?
He alındı alındı. Şuna bak hala da üşenmiyorsun ya. Ayıp ya.
Hücrede kendine gelir. Götürün.
Lan bana bak, benim asabımı bozma. Öyle ışıklı ışıklı yapınca olmuyor bu işler. Halıyı alıyorsanız alın, kaldırıyorum ha.
Plakumatlar, götürün şunu hücresine.
Siktirin lan. Tufan sen misin oğlum? Çıkar lan şu gözlüğü. Tufan.
Götürün şunu.
Bir dakika lan. Dur lan. Dur. Dur ya. Bunun tekniği neydi ya? Siz de biraz gayret edin lan. Açılın lan. Açıl. Açılın lan.
Sakin ol.
Açma lan.
Sakin ol.
Ne oldu? Kurudunuz kaldınız hepiniz ha? Şşş! Ne oldu lan?
El feneriyle bizi mi öldüreceksin?
El feneri mi? Ananı.
Kaldırın şu köpeği. Bir daha da mahkumlarla yüz göz olduğunuzu görmeyin. Herkes işinin başına. MFD sürücülerini çalıştır.
Devrede.
Paralel port açılsın.
Açık.
Joystick takılı mı?
Takılı.
Hedefleme stabilize mi? Hazır. Teğmen Zurka, bütün kalkanları indirin.
Derhal efendim.
Pero pará, ¿sabes qué? Tengo pasaporte americano.
Ne oluyor orada?
¿Conoces a Mario?
Galiba bir Kolombiyalı. Problem çıkarıyor.
¿Conoces a Mario? Si Mario...
Ne arıza çıkarıyorsun pis dünyalı? Arayın üstünü.
Pero pará, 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 que no tengo nada, no tengo nada, no tengo nada. Pero ¿qué querés encontrar?
Oo, pudra şekeri ha? Götürün. Bunu da mutfağa verin.